Aidatlarınız geçen sene ne kadardı, bu sene hangi seviyelerde belirlendi? Kiralara yaklaşan ya da aşan aidatlardan söz ediyor muyuz şimdi? Bir de %25'i aşamaz o kiralar deniliyordu. Hadi bir kez daha hatırlatın. Yönetenlere %25 mi yaptınız zam mı ev sahibine, yoksa daha yukarıda mı yapmak zorunda kaldınız? Onun bilgisini de paylaşın ve binlerce insan aidatlar, yükselen aidatlarla ilgili sert eleştirileri.
Ben aidatı 900 TL'den 2900 TL'ye çıkardım demek yöneticinin görev ve yetkileri arasında bulunmuyor.
Sitelerde aidat eylemleri arttı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı konuyla ilgili bir denetim mekanizmasını devreye sokacağını duyurdu. İstanbul'un 39 ilçesinden 21'inde bir yılda aidatlar %100'ün üzerinde zamlandı. En yüksek aidat alınan ilçelerse 8575 lira ortalamayla Şişli, 7477 lirayla Büyükçekmece ve 7334 lirayla Beşiktaş oldu.
Kat maliklerinden onay almadan, kat malikleri toplantısı yapmadan aidat talepleri eden yöneticiler geldi gündemimize.
Genel kurul yapılmadan kararlar alınıyor. Hiçbir artış bu kadar büyük olmamaktadır. Bu artışlar fahiş artışlardır.
Bir gayrimenkul teknoloji platformu İstanbul'da site içi ve site dışı aidat rakamlarını inceledi. İncelemeye göre İstanbul'da aidatlar site içinde ortalama %107, site dışındaysa %118 artış gösterdi.
Ki asgari ücretlerdeki artışları fırsat bilip yöneticilik vazifesini doğru yapamayan ve bunları kendi lehine kullanmak isteyen art niyetli çalışan kişiler de türemiştir.
Ben 4+1 dairede oturuyorum. 660 lira aidat öderken bu sene ödediğim aidat 1490 liraya çıkarıldı. Bu artış %125.
Fahiş artışlar site meydanlarında aidat eylemleri yapanların sayısını arttırdı. Genel kurulda karar alınmadan artış yapma hakkı yok site yöneticilerinin. Yapılan toplantılara katılmayan kat maliklerinin ise alınan kararlara uyması zorunlu. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı kat maliklerini uyardı.
Kat maliklerimizin atladığı bir şey var ki genel kurullara katılmıyorlar. Genel kurullara katılmadıkları gibi toplantıya katılanların %50 artı 1 oy çokluğuyla orada alınan tüm kararlar yasal olarak geçerli oluyor. Bu geçerli olduktan sonra da siz imza da atmazsanız, onay da vermeseniz o yıl içerisinde aidat avansını ödemek zorunda kalıyorsunuz.